Ben bir lavaboya gideyim. Ece sen de gelmek ister misin? Yok, ben gelmeyeceğim. Nasıl yani, ben tek mi gideyim kızlar tuvaletine ya? E tuvaletim yok ki, ben Kaan'la beklerim seni burada oturup, değil mi?
Demek o sendin. Uyumsuzu bulduk. Yakala.
Hayır! Gelmeyin üstüme! Buraya yapayım! Buraya yapsam olmaz mı? Hayır! Hayır! Çok hayır! Aa! Sakin ol kızım, kabustu sadece, merak etme, kabus.
Çok korktum anne. Alnındaki iz. Bu bir işaret kızım. Hem de Alaturka.
Sen seçilmiş olansın kızım. Tek başına tuvalete giden ilk kadın olacaksın.
Tarihte ilk defa yalnız gireceğim bu kafenin tuvaletine. Belki küçük tuvalet yapacağım. Ama bu benim için küçük, bizler içinse büyük bir tuvalet olacak.
Ay ben buraya ayak yapmam. Ay içeri kim girdi öyle? Ya tuvalet diye kastedilen şey o küçük delik. Hepsi tuvalet değil ya. Ay her yere yapmışlar.